Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda push kick nasıl atılır sizlere onu göstereceğiz. Hiç lafı uzatmadan videoya hızlı bir giriş yapalım böyle. Evet arkadaşlar, push kick nasıl atılır bunu gösterelim. Bir önceki videomuzda, yani tam şurada front kick, teep kick nasıl atılır onu göstermiştik. Bunda da push kick'i göstereceğiz. İki tekmeyi birbirine karıştıranlar var. Aynı zannedenler var. Neler neler var böyle. <laughs> Şimdi farklarını göstereceğiz. Push kick'i göstereceğiz. Daha doğrusu push kick'i direkt gösterdiğimiz zaman zaten farklar ortaya çıkacak arkadaşlar. Lütfen altını çiziyorum. Bir kickbox, bir işte dövüş sanatları diyelim, tekvando, muay thai emektarı olarak bu iki tekmeyi birbirine karıştırmayın arkadaşlar. Aynı şey değil. Kullanım amaçları farklı. Okey? Yani bunu buradan böyle 4. 5. kademe, o böyle acayip hocalarımız var. Onlara da söylüyorum. Onlar da çok karıştırıyor. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Öğrenin arkadaşlar. Bu yaşımda sizlere bir sürü şey öğreteceğim daha, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar gelelim ne demek istiyorum? Push kick. Front kick neydi? Ön tekme. Push kick adı üstünde. Push ne demek? İtiş demek, itme. Yani iterek bir tekme atmamız gerekiyor. İtişli bir tekme atmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi front kick'te belli başlı şeylerden bahsettik şimdi. Önden böyle dizimizi kaldırıyorduk. Karşıya doğru, rakibe doğru bir tekme. Tekme bakın yapıyorduk. Bunda yine görüntü tarzında aynı. Fakat rakibi itiyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir elimizle nasıl iteriz? Aynı öyle bir rakibe baskı uygulamamız gerekiyor. Hemen videomuza geçelim. Sizlere göstererek anlatalım ki daha rahat anlayın. Şimdi arkadaşlar front kick atalım bir tane. Aradaki farkı görün. Farkı görürseniz daha rahat yaparsınız tekniği. Bakın bu front kick. Gördüğünüz gibi bir itiş yok. Ne var? Bir vuruş var arkadaşlar. Yani nasıl sağ direk atıyorsun? Bam. Aynı burada da nasıl bir vuruş varsa orada da bir vuruş var, itiş yok. Push kick'te arkadaşlar bir itme söz konusu. Bunu genelde nerelerde yapabiliriz arkadaşlar? Rakibe yakın. Hani böyle mesafemiz çok yakın, ayarlayamadık diyelim. Buralarda bakın. Burada ne yapabiliriz? Bir itiş yapabiliriz. Mesela hemen yapalım. Gördüğünüz gibi torbada bak ne kadar sallandı itmemden dolayı. Torba bayağı sallandı. Durduralım torbayı. Bu push kick arkadaşlar yine front kick tarzı. Önden, yani şu pozisyondan, rakibin ön tarafından dizimizi çekeriz ve karşıya doğru yaptığımız bir tekniktir arkadaşlar. Ancak burada dediğim gibi front kick ile ayıran nokta, ayrışan nokta, front kick'te açı biraz yukarıya doğru gitmelidir. Kafalara belki vurulabilir. Hani öyle bir vuruş vardır. Bunda genelde gövde seviyesinde çünkü kafaya itiş yapamayız arkadaşlar. Hani öyle bir teknik yok. Sadece böyle çok dev gibi olursanız, rakibiniz çok küçük olursa siz yine mide boyu yaparsınız kendinize göre. Onun kafasına doğru gelir ve öyle bir itiş yaparsınız arkadaşlar. Onun dışında da çok çok acayip ekstrem bir kalça Esnekliğinizin olması lazım ki kafaya doğru itiş yapın. Ki kafaya itiş yapmaya da gerek yok. Yani ayakla adamın kafasını niye itesin ki? Saçma. Arkadaşlar bu itişi şöyle yerlerde yapabiliriz. Mesela köşeye sıkıştınız, tamam mı? Rakip de üstünüze doğru geliyor. Rakibe böyle hani front kick de olur burada ama burada böyle bir itiş yaparak rakibi en azından kapandı diyelim. Böyle biraz geriye doğru ne yaparsınız? Rakibi sürüklersiniz ve oradan kaçmanıza bir olanak, bir pay sağlayabilirsiniz. İkincisi üstünüze geliyordur rakip, tamam mı? Üstünüze gelen rakibi durdurmak için böyle bir itişli bir teknik atarak en azından sizin mesela yumrukla üstünüze geliyor. Böyle gelirken bir yandan bunu yiyip onu durdurabilirsiniz. Yani bu push kick, front kick bunlar arkadaşlar durdurucu tekniklerdir. Genelde böyle gelen rakibe karşı onları karşılamak için yapabiliriz. Ancak karşı saldırı olarak da kullanabilirsiniz ama dediğim gibi burada push kick çok fazla hani sizin işinizi görmez. Genelde saldırırken front kick, teep kick daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü push kick atarken hani dediğim gibi itiş var. Adamın içine girmen lazım vesaire. Orada alacağınız darbeleri de düşünmeniz lazım ama defansif anlamda kullanabilirsiniz. Genelde hepinizin kullandığı ya da kullanmak istediği aslında teep kick'tir. Bu push kick arkadaşlar ya da tekvandodaki deyimiyle puşe işte çok fazla kullanamaz aslında kickbox'ta. Tekvando'da da şöyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela size back kick yani duçayı atan bir sporcuya böyle sırt tarafına doğru basarak puan yoktur burada. Ancak oradan tekniği yememiş olursunuz ve çok kolay basılır. Yani döndü adam diyelim. Torbada göstereyim hemen. Adam arkasını döndü diyelim. Hemen mesela tekvando için bam diye basarak onu böyle yere düşürebilirsin ya da ileriye doğru püskürtüp o tekniği almamayı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Push kick böyle hani çerezlik, mezze tadında bir tekniktir arkadaşlar. Hani %100 knockout şu bu etkisi yaratmaz ama yerine göre, kullanım biçimine göre sizin işinize yarayabilir arkadaşlar. Tekrar tekniğimize gelelim. Son kez bir daha üstünden geçelim, anlatalım. Çok detaylı anlatmadım. Ayağını şöyle yap, işte öbür ayağını buraya çek. Çünkü çok basit arkadaşlar ve dediğim gibi front kick'e çok benziyor. Zaten yukarıdaki front kick videosunu izlediyseniz oradan buna geçiş yapmanız oldukça kolay olacaktır. Bir tane hemen push kick atalım arkadaşlar. Dizimizi kaldıracağız ve rakibi iteceğiz. En sonda buna böyle bir vuruş yapmak yerine ayağımızı orada tutarak kalçadan baskıyla birlikte itiyoruz. Bakın buradayız. Gibi. Bir daha vurduralım. Gibi. Bu en son yaptığım push kick ve front arası oldu. Hem vuruş hem itiş oldu. Aslında o biraz daha etkili olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi yine her videoda bunları bol bol pratik yapmadan maalesef ki oturtamazsınız arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ancak videoları likelayalım, kanala abone olalım ve yorum yapalım. Bana desteğinizi gösterin arkadaşlar ki bir sürü video çekeyim size. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım push kick ile front kick nedir, farkları nedir, ayıran nokta nedir, tip nedir, bu nedir? Bunları anlamışsınızdır, öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Yine güzel eğitici bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.